Yaşamakla ölüm arasındaki fark nedir baba? Bunu en iyi sen bilirsin. Söylesene bana. Önce saatler, sonra haftalar ve birdenbire aylar geçti. Zamanı durduramadım ben yokluğunda baba. Hadi, son bir kez vur o kapıya. Koşarak açmazsam tükür suratıma. Terliklerini ayağına getireyim yine. Babam, söz. O sofradan bir daha erken kalkmam. Televizyon kumandası için seninle tartışmam. Her akşam hiç bıkmadan orta şekerli az köpüklü kahveni iyice kaynatıp getiririm yine sana. Sen sadece otur. Alnından akan tere sebebiyet vermeden yardım ederim sana. Baba, söz. Bir daha bir dediğini iki etmem. Canım sıkıldığında baba beni bir yere götür demem sana. Seni iki dakika bile fazla görebileceksem eğer. Söz babam, söz. Senden sonra kimse beni senin gibi sevmedi baba. Kimse kucağına alıp okşamadı saçlarımı. İşte ben o zaman öğrendim yaşımı baba. Meğer ne çocukmuşum seninleyken. Seni ben çok özledim be baba. Seninle sohbet etmeyi, sana sorular sormayı, mimiklerini, o masmavi gözlerine kahkahalar atmanı, birlikte şiirler yazıp şarkılar söylemeyi çok özledim. Ben senin en çok ses tonunu özledim baba. Seni diğer insanlardan ayırabileceğim en önemli şeyi. Her insanın hayat hikayesi ses tonlarında yaşamaz mı baba? Ben senin sesinden anlardım dertlerini. Bana ben iyiyim kızım dediğinde sana ilk inanmayışım bundan olmuştu baba. Çünkü ben senin ses tonlarını ezberlemiştim ellerinden önce. Şimdi, şimdi resimlerin acımı dindirmeye yetmiyor. Bana sesini getirsinler baba. Bana sesini getirsinler. Yavaş yavaş büyümeye başladığımda beni kucağına almaların, saçlarımı okşayışın ve bayramlar. Bir de bayramlarda ezberledim ellerini ben baba. Ellerini küçük avuçlarımın arasına alıp öptükten sonra alnıma koyuşum. Bayram buydu benim için baba. Ben bayramları bu yüzden sevdim.
Bizim tüm hayat hikayemizi ellerin ve ses tonun başlatmamış mıydı sanki baba? Sen hastayken akciğer kanseri olmana en çok ben sevinmişimdir herhalde. Ya ansızın kaybetseydim seni baba? Hala yaşıyordum. Ve hayatta kalabilmek için mücadele vereceğin umutlarımız vardı. İnsanın ölümü bu kadar yakından yaşayıp da hala babasını sevebilmesi ve onunla konuşabilmesi kadar mutlu bir ölüm daha var mıydı hayatta? Ölümün rengini neden beyaz olduğunu anladım geriye kalan kendimi görünce baba. Ölüm. Ben ölmenden hiç korkmadım baba. Korktuğum tek gerçek vardı. O da seninle yarım bıraktıklarımı tamamlayamamak. İnsanlar bu yüzden korkmazlar mı ölümden? Ben korkmuyordum işte. Sadece kendimle ve sana dair hayallerimi gerçekleştiremeyecek olmamdı beni bu kadar acıtan. Bir de acı çekmen baba. Baba, senin de baban Allah'a kavuştuğunda boğazına hiç çözülmeyecek bir düğüm saplandı mı? Kalbin onun yokluğuyla acılar çekip nefes alamayacak hale geldin mi hiç? Sen de benim gibi kendini yapayalnız ve çaresiz hissettin mi baba? Acıyan bir yerim var. Ama bu acı bütün bedenine işledi mi baba? Acının bir diğer adı ölüm değil mi baba? Ben sana bu yüzden düşkündüm baba. Acıyı daha hiç tanımamıştım seninleyken. Şimdi, şimdi ne zaman seni ansam ve ne zaman seni anlatsam birilerine, üzülmemi istemediklerinden kızıyorlar bana. Onlara anlatamadıklarımı bir de sen anlatsana baba. Adını anmasam, sana dair şiirler yazmasam, hangi biri senin parçan olduğumu unutturabilir ki bana? Damarlarımda akan bu kan sana ait. Yüzüm seni andırıyor. Burnum ise en çok sana benziyor. Ve bedenimin her yerinde gezinmiş dokunuşların ve öpücüklerin var babam. Onlara bir de sen anlat. Adını anmayışım içimdeki yangını dindirmeye sebep olabilir mi?
Babamın gözlerinden baktığım kadardı benim düşlerim. İşte bundandır benim ağlayan şiirlerim. Resimlerin yüreğimdeki lavları söndürmeye yetmiyor baba. Bana sesini getirsinler. Bana sesini getirsinler baba.